Merhabalar. yirmi dört Aralık Cuma iki bin yirmi bir Zonguldak Araştırma Hastanesi'nin olduğu mevkideyim. Plakanın on olması aldatmasın. Araştırma Hastanesi mevkii burası Zonguldak. Kuvvetli bir ayaz oldu gece. Burada kar kalınlığı kırk santime kadar ulaşıyor. Zonguldak yolunda elli altmış santim. Bazı köylerde yetmiş, seksen, doksan santime ulaştı. Araçlar çıkılıyor. Hastanenin girişi de açık. Burada tuzlama, küreme çalışması yapılmış. Genel olarak sıkıntı gözükmüyor. Zaten Zonguldak Valiliği de açıklama yaptı. Yollarda şu an herhangi bir sorun yok. Ekipler çok yoğun olarak çalıştı. Ancak kaldırımlarda yürürken iki elin cepte olmamasına özen gösterilmeli. Ben az önce kayma tehlikesi geçirdim. Eldivenlerim takılıydı. Ellerim cepte değildi. Dengemi toparlayabildim. Ee, buradan kaymadan. Deniz etkisiyle kar, kısaca dek yağışları ile tahminlerin üzerinde bir kar örtüsü oluştu. Özellikle iç ve yüksek kesimlerde yarım metreyi zaten aştı.
Evet. Doğanın sanatı. Ağaçlardaki müthiş güzellik. Güzel örtüyü bozan, göze batan bir cisim. Çöpe atalım bunu. Evet, Zonguldak'ta ve ilçelerinde Karadeniz Ereğli, Alaplı, Kozlu, Kilimli, Çaycuma, Devrek, Gökçebey ve çevresinde bu gece de buzlanma görülecek. Sistem etkisini kaybetti. Lodos geliyor, sıcaklıklar artacak. dört beş gün yağış yok. Pazartesiye kadar sıcaklıklarda dokuz on iki derecelik artışlar gözlemlenecek. iki bin beş yılından beri Aralık ayında bu kesime, Zonguldak ve ilçelerine bu kadar kar düşmemişti. Dün gece de son beş yılın en soğuk Aralık gecesini yaşadık. Yani iki bin beş yılında Aralık ayında, iki bin beşin aralığından beri Zonguldak'a ve ilçelerine bu denli kar birikimi oluşmamıştı. iki bin beşin aralığında merkezde otuz beş otuz otuz beş santim kar örtüsü vardı. Aynı zamanda iki bin on altı aralığından beri de en soğuk geceyi yaşadık. Yollarda sıkıntı yok. Açık yollar.
Kurban Bayramı tatili etlerini kokuyor, şeylerini kokuyor, o yana bak diyor, bu yana bak diyor. Yeni metre bir bak.
Şimdi birçok yerde Anadolu'da, Doğu Anadolu'da sıcaklık zaten aylarca sıfırın altında, ancak bizim bölgede bu çok sık olmadığı için, hele Aralık ayında uzun zamandır kıyı kesimlerde böyle sıfırın altında çok sıcaklıklar görmediğimiz için halk buna hazırlıklı, alışkın olamıyor bazen.
Yüz bin doların olmaz diyor, şeyin de olmaz diyor.
Bu sebeple sık sık uyarılar yapılıyor. Evet. Bu arada bazı köylerde Aralık ayı kar örtüsü rekoru kırılmış olabilir. Buna bakacağım. Ayrıca soğukluk rekoru Aralık ayı için kırılmış olabilir. Rekor dediğim tabii ki mesela Zonguldak'ın meteorolojik istatistikleri bin dokuz yüz otuz dokuz yılına kadar gidebiliyor. İlçelerinki biraz daha bir işte bin dokuz yüz ellilerden sonra, ilçelerinki çok eskiye gitmiyor. O sebeple bin dokuz yüz otuz dokuz yılından beri olan ölçümler bazında en soğuk Aralık günü gecesi şeklinde, e, rekorunu yenilemiş olabilir. Bunlar buranın maskotu. Bu zeminlere çok dikkat edilmesi gerekiyor. Hani şu an burada kar temizlenmiş olsa bile tırtıklı ayakkabılar bile burada kayabiliyor. Bu zeminlere basarken özellikle çok daha fazla dikkat edilmesi gerekiyor. Bir de çatılardan, damlardan düşebilecek kar kütlelerine, buz sarkıklarına karşı da dikkatli olunması gerekiyor. Buranın çatılarında şu an sıkıntı yok.
Evet, ellerim çok üşüdü. Şu an sıcaklık zaten sıfırın altında bir derece civarında. Evet, yollarda sıkıntı yok. Araçlar çıkıyor. Dün bir ara Zonguldak yolunda sıkıntı yaşanmıştı. Tırların geçişine izin verilmedi zaten. Kayan araçlar oluyor, kaza yapan araçlar oluyor. Bunlardan dolayı da ya da yola sürücüsüz sürücüler, tedbirsiz çıkan sürücüler sebebiyle, kar lastiği olmadan çıkan sürücüler sebebiyle de sıkıntılar meydana gelebiliyor. Birçok kaza haberi yaptık maalesef. Bugün de kazalar, evet, sarkıklar olabilir. Belki de şu ana kadar olmuştur. Kar lastikleri buzda bir işe yaramıyor. Bunu sürücülerimiz bilir zaten. Evet, ellerim çok üşüdü. Buzun üstüne kar yağdı. Ondan sonra tekrar dondu. Hani şu kısımlar açmak zor zaten. Burayı kırmak gerekiyor. Evet. Ereğli'ye dönüş vakti. Hayırlı cumalar.